Bence bütün 2 gün içerisinde olanların bir özetini Murat Bey sağ olsun bize şimdi sunacak. Amacımız, yaptıklarımız, yapmak istediklerimiz, hayallerimiz onun dilinden sizlere yansıyacak. Ben şimdiden kendisine teşekkür ediyorum. 2 saat konuşacağı için çok zaman kaybetmek istemiyorum.
Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2 gün süren Çocuk Adalet Sisteminin Geleceği Sempozyumu'nun kapanışını yapmak için ben de karşınızdayım. Birazcık genel değerlendirme yapıp 2 günü biraz özetleyip yaklaşık işte bir saatlik bir konuşmayla konuşmamı tamamlayacağım. Şunu görüyoruz artık, başka bir bakış açısına ihtiyacımız var. Bugüne kadar hepimizin bildiği bakış açısı sorunu tespit etmek, bu bütünlüklü olarak çözülmesi gereken sorunun parçalarına bakmak ama her bir parçayı kendi içinde değerlendirip diğer parçayla irtibatını düşünmeden bakmak. Bu bir yere kadar gerekli çünkü bir konuyu analiz etmek için onu parçalara bölmek ve o parçalarının her birini ayrı ayrı değerlendirmek bir gereklilik. Ama sorunun bütünlüğünü görmedikçe, yani bu parçaları birbiriyle birleştirmedikçe bakış açımız eksik kalacak. O yüzden belki de çıkarmamız gereken ilk ders geleceğe dair daha fazla disiplinle daha fazla irtibat kurmalıyız. Çünkü bugün de gördük ki ceza sorumluluğunu değerlendirdiğimiz oturumda başka bakış açılarının bize yeni ufuklar açtığı aşikar. Öyle olduğu için de hukukçuların kendi içlerinde, kendi yalnızlıklarıyla, kendilerinin birbirleriyle konuşmasından çok, belki de ondan daha da değerli olan diğer alanlardaki insanlarla konuşmak, onlarla birlikte çalışmak. Ve bunu yaparken kavramların önemine değinmek gerekiyor. Ve ortak bir dil oluşturmamız gerekiyor geleceğe dair. Aynı dili konuşmaya çalışmalıyız. Birbirimizle de diğer disiplinlerle de aynı dili konuşmaya çalışmalıyız. Kavramları iyi kullanmamız gerekir. İşin üzücü yanı şu, biz hukukçular hayatını kavramlar ve kelimelerden kazanan biz hukukçular kadar kavramlara bu kadar hoyratça davranan var mıdır bilmiyorum.
Terminolojiyi doğru kullanmamak, konuşmayı, ifade biçimini, yaklaşım biçimini doğru kullanmamak ne kadar üzücü. Bakın, adliyelerde en yakın çalıştığımız, bizim için çok kıymetli olan, hatta bence hukukçu olan bizlerden bile kıymetli olan sosyal çalışma görevlileri için hala ortak bir kelime kullanamıyoruz. Kimimiz pedagog diyor, kimimiz sosyal çalışmacı diyor, kimimiz uzman diyor, kimimiz psikolog diyor vesaire. Bir ortak dil, bir ortak kavrama ihtiyacımız var. Çünkü kavramlar bizim yeniden düşünmemizi sağlayacak ve doğru düşünmemizi sağlayacak. Doğru yaklaşımlarda bulunmak için kavramların üzerinde durmak gerekir. İki günden beri çok duyduğumuz bir kavram, birey olmak. Çocuklar bir bireydir. Doğru. Peki birey olmak nedir? Bir kişinin birey olması ne anlama gelir? Onu birey haline getiren nedir? Ve bir bireyin hak ve yükümlülükleri nelerdir? O yüzden bir kavramı konuşurken, bir kavramın üzerinde dururken o kavramın bize yüklediği anlamı, sonuçları da tartışmamız gerekir. Ve yine iki günden beri ve geçmiş bütün çalışmalarımız boyunca bir kavramı çok sık kullandık. Çocuğu korumak. Kimden? Neyden? Nasıl korumak? Çocuğun üstün yararı dediğimiz kavramı içini nasıl dolduracağız? Gelecekte çocuğun üstün yararı kavramını, çocuğu korumak kavramını nasıl ifade edeceğiz? Şunu anlıyoruz ki, birey olmak kavramıyla da hareket ederek, şunu anlıyoruz ki bu kavramları çocuğu dışlayarak, çocuğu yok sayarak, onun yerine düşünerek, onun için en iyisini bildiğimizi varsayarak halledemeyeceğiz demek. En küçüğünden en büyüğüne, 0 yaşından 18 yaşını bitirene kadar her çocuğun madem ki bir birey olduğunu düşünüyoruz ve madem ki onun korunması gerektiğini düşünüyoruz, o halde onu da bu sürece dahil etmeliyiz. Bu iki günlük çalışma belki bize bunu da gösterdi. Daha çok çocuklarla konuşmak zorundayız. Onlarla birlikte çalışmak zorundayız. Eşitlikçi bir düzlemde. Onların konuştuklarını ve söylediklerini sevimli birer cümle olarak değil, gerçekten önemseyerek dinlemek zorundayız ve birlikte hareket etmek zorundayız. Çünkü çocuğu kendisini dışlayarak korumamız mümkün değil. İşte bu yüzden hak temelli bir yaklaşım çok değerli dedik iki günden beri. Maalesef Türkiye'de hala hukukçular dahil olmak üzere Toplumun pek çok kesimi çocuk hakları ile ilgili meseleleri bir hayırseverlik temeli üzerinde yürütüyor. Şirin, zavallı çocukların bakıma ihtiyacı var. Biz de çok ulvi insanlar olduğumuz için onlara bunu yapıyoruz. Hayır, bunu reddetmeliyiz her yerde. Çocuklar temel insan haklarına sahip oldukları için, birey oldukları için, insan oldukları için ve çocuk oldukları için bu haklara doğuştan sahiptirler. Onlara bu hakları kimse vermemiştir ve onlar için yapılacak her şey bir görevdir toplum için. Dolayısıyla hiçbir şey birimizin, bizim, toplumun, ailenin inayeti, yardımı, hayırseverliği değildir. Hepsi çocuklar için haktır ve biz ancak o hakkın bize yüklediği görevleri yerine getiriyoruz demektir. Madem ki çocuk adalet sistemini tartışıyoruz, bu çocuk adalet sistemi ile ilgili iki temel unsur üzerinde durduk. Çocukların suç ve ceza ile ilişkisi ve çocukların hukuk yargılamalarındaki ilişkisi, başta velayet olmak üzere uyuşmazlıklardaki ilişkisi. <clears throat> Bizim gelecekte, önümüzdeki günlerde artık suç ve ceza kavramlarını bir daha düşünmemiz ve bu kavramların çocuk üzerindeki etkilerine bir daha bakmamız gerekiyor. Çünkü suç dediğimiz şeyin toplumsal düzeni bozduğunu ve bu toplumsal düzeni bozan suçun failini cezalandırarak toplumsal düzeni yeniden tesis ettiğimizi düşünüyoruz 1600'lü yıllardan beri. Ama çocuk olduğunda, söz konusu olduğunda bu durum başka olmalı. Başka bir açıdan bakmalıyız. Çünkü çocuk iyi ve kötü arasındaki tercihini doğru yapmakla yükümlü kıldığımız ve yanlış yaptığı için cezalandırmaya mazhar gördüğümüz çocuğun işte gösterildi ki iyi ve kötüyü ayırt etse bile davranışlarını yönlendirme, muhakeme konusundaki beyinsel gelişimi ancak 24'lü yaşlara kadar tamamlanabiliyor. Ki kimimiz için o yaşlarda bile tamamlanamıyor. Dolayısıyla biz suç dediğimizde neyi anlıyoruz? Ceza dediğimizde neyi anlıyoruz? Kavramlarını bir daha bakmalıyız. Suç ve ceza teorisini çocuklar söz konusu olduğunda bir daha yazmalıyız. Çünkü biz mevcut suç ve ceza teorisi içerisinde kaldığımız sürece çocuklarla ilgili adalet sisteminde suça sürüklenen çocuklar bakımından doğru çözümleri bulamayacağız. Çünkü mevcut suç teorisi kusurluluk kavramı üzerine oturmuş durumda. Ve eğer fail eyleminden dolayı kusurlu sayılabiliyorsa cezalandırılacak demektir. Oysa çocuk adalet sisteminde çocuk söz konusu olduğunda onun kusurluluğunu değil, onu o davranışa yönlendiren nedenleri tartışmak zorundayız. Eğer böyle bakıyorsak meseleye, o zaman biz suçun temeli olan kusurluluğu çocuklar bakımından yeniden ele almak zorundayız. Ve yaptırım teorisi bakımından da bunu yapmak zorundayız. Çünkü klasik ceza hukukundaki yaptırım teorisinin iki temel amacı vardır.
Suç sayılan fiili cezalandırılarak faili ıslah etmek, suçunun kefaretini ödetmek, bedel ödetmek ve ikincisi toplumun diğer unsurlarına, diğer bireylerine bir genel önlem olarak bu suçu işlerseniz siz de böyle cezalandırırsınız demektir. Oysa çocuk adalet sisteminde çocukların suç işlemesi söz konusu olduğunda bu iki yaklaşım da boşa düşer. Çünkü ne çocuğu cezalandırıp kefaret ödetmektir amacımız, ne topluma çocuğu cezalandırdığımızı söyleyerek ibret-i alem olarak çocuğu toplumun önüne koymaktır. Bakın hüküm dahi kapalı yargılamada veriliyor çocuk yargılamasında. O halde topluma bakın bu çocuğu cezalandırdık, ey diğer çocuklar böyle yaparsanız siz de böyle cezalandırırsınız demeyeceğiz demek. O halde niye cezalandırıyoruz? Cezanın amacı ne o durumda? Ya da cezanın bireyselleştirilmesi iyileştirme amacına çocuk bakımından hizmet eder mi? Ve tabii ki çocukların suçla ilişkisi bakımından ceza sorumluluğu kavramını baştan sona bir daha tartışmak zorundayız. Bildiğimiz kavramların dışına çıkmak zorundayız. Çünkü dönüp dönüp aynı şeyleri konuşuyoruz. Dönüp dönüp çocukların ceza sorumluluğunun tespit edilmesi için nereden, ne şekilde bir rapor alınması gerektiğini söylüyoruz. Hep bunu tartışıyoruz. Oysa şunu söylemeliyiz artık. Çocukların ceza sorumluluğu yoktur. Bunu tekrar tekrar söylemeliyiz. Çocukların ceza sorumluluğu yoktur. 18 yaşına kadar herkes çocuktur ve 18 yaşını doldurana kadar kimsenin ceza sorumluluğu yoktur. Çünkü söz konusu olan çocuğun cezalandırılması değildir. Ama bu şu demek değil. Her ne fiil işlerse işlesin bir çocuğa hiçbir şekilde tepki gösterilmeyeceği anlamına gelmez. Yine bu sabahki bir oturumda söylendi. Çocuğa sınır koymak temeldir. Ve çok güzel bir örnek verildi. Eğer suyu bir bardağa dökmezseniz, yani bir sınırın içerisine koymazsanız o suyu içemezsiniz. Çünkü su yere dökülür. Ve yerin şeklini alır. O yüzden biz çocukların ceza sorumluluğu yoktur dedikten sonra çocukları ceza adalet sisteminin dışına çıkarıp orada yapılması gerekenleri baştan ele almak zorundayız. Ve bunu yaparken de ne Çocuk Koruma Kanunu'nun 5. maddesiyle, ne 6284 sayılı kanunla, ne de Medeni Kanun'la kendimizi sınırlı saymalıyız. Bu sempozyumun başlığı bu yüzden geleceğe dair. Çünkü biz bugüne kadar hep var olan durumu tartıştık ve var olan durumun yarattığı sorunları düzeltmeyi konuştuk. Ama gördük ki yeterince düzeltemiyoruz. Çünkü var olan durumumuz sorunlu.
İçeride kaybettiği anahtarı içerisi karanlık olduğu için dışarıda arayan Nasrettin Hoca misali kaybettiğimiz anahtarı dışarıda arıyoruz. Oysa içeriye girmemiz ve ışığı açmamız gerekiyor. İçeriye girip ışığı açmadıkça o anahtarı hiçbirimiz bulamayacak. Çocuk adalet sisteminin temel amacı çocuğu cezalandırmak, ona kefaret ödetmek olmadığına göre bununla ilgili çocuk adalet sisteminin temel amacı ile ilgili yeni mekanizmalar öngörmek ve bulmak zorundayız. Ama şunu bilelim, başta da söylediğim gibi. Bunu, yani yeni mekanizmaları biz hukukçular bulamayacağız. Tek başımıza bulamayacağız. Çünkü bizim sınırlılıklarımız var. Bizim düşünme kalıplarımız var. Bizim inançlarımız, eğitimimiz, olaylara bakış açımız var. Hiçbirimiz sadece hukukçulardan oluşan bir toplulukla doğru mekanizmayı kuramayacağız. O yüzden diğer disiplinlerle gerçekten açık fikirli tartışmalar yapmak zorundayız. Çocuklarla ilgili diğer mesele de hukukla ilgiliydi. Hani çocuk adalet sisteminin ceza yargılaması ve hukukla ilgili kısmı vardı. Ama değerli meslektaşlarım, hukukla ilgili meseleyi konuşurken en başta şunu söylemek zorundayız. Çocuklar 18 yaşını doldurmadan hiçbir şekilde evlendirilmemelidirler. İster rızaları olsun, ister olmasın. Nasıl ki 18 yaşını doldurmamış bir birey seçimlerde oy kullanamıyorsa, bir dönemin ünlü manşetinde olduğu gibi muhtar bile olamıyorsa, bakkala gidip bir paket sigara alamıyorsa, bir şişe bira alıp içemiyorsa, 18 yaşını doldurmamış bir kişi evlenemez. Evlenme yaşını 18'den 17'ye, hatta bazı koşullarda hakim izniyle 16'ya indiren düzenlemeye karşı çıkmalıyız. Ve çocukların evlenme yaşının erginlik yaşıyla aynı olmasını sağlamak zorundayız. Çünkü istediğiniz yaşa belirlerseniz, ne kadar yukarıda belirlerseniz belirleyin, çocuk yaştaki evliliğe yasal olarak bir meşruiyet zemini sağladığınız an toplumun bazı kesimleri içinde daha küçük yaştaki çocuklar için geleneksel mekanizmalarla evlenmeye meşruiyet sağlamışsınız demektir. Aranızdaki tek sorun yaş sorunu demektir. Sizin için 16 yaş uygundur, öbürü için 10 yaş uygundur. Oysa çocuklar evlendirilemez dediğiniz an diğerleriyle aranıza bir mesafe koymuşsunuz demektir. Ve artık tartıştığınız şey yaş değil, çocukluk durumudur. O yüzden bizim çocukların evlendirilemeyeceğini yüksek sesle savunmak zorundayız. Bugün bir siyasi parti temsilcimiz şunu dedi. Kendi rızası olmadıkça. Hayır. Kendi rızası olsa da çocuklar evlendirilemez. Çünkü unutmayın, özellikle parlamenterlerle karşılaştığımda şunu söylüyorum. 16 yaşında bir çocuk evlendiği zaman ergin hale geliyor, değil mi? Sözleşme yapabiliyor mesela. Ev tutabiliyor kendisine. Ama bu çocuk hala araba kullanamıyor.
Çünkü sürücü belgesi alamaz. Hala sigara içemez. Hala bira içemez. Hala seçimlerde oy kullanamaz. Ve hala seçilemez. O halde burada bir sorun var. Bunu açıkça ortaya koymak zorundayız. Çünkü çocukların en kötü şekilde karşımıza çıkan mağduriyetlerinden birisi olan çocukların cinsel istismarının hukuki meşruiyet zemini erken evlendirmelerdir. Bu hukuki meşruiyet zeminini yıkmak zorundayız. Çocukların erken evlendirilmelerini bir kere rıza göstermişseniz yasa olarak, bazılarının da köy düğünüyle, mahalle düğünüyle, imam nikahıyla, bilmem ne nikahıyla evlenme yapmalarına bir zemin yaratmışsınız demektir. Ve hukuk yargılamaları bakımından ve ceza yargılamaları bakımından da en temel sorunlardan biri konuşuldu burada. Çocukların bağımsız temsili. Bugün için çocuklar bir bireydir diyoruz, bir öznedir diyoruz, değil mi? Peki boşanma davasında çocuğun konumu nedir? Taraf mı? Birey mi? Nesne durumunda, davanın konusu durumunda. Örneğin bir tapu iptal tescil davasında taşınmaz neyse, boşanma davasında da çocuk o durumda. Hukuki nitelendirme bakımından var mı bir farkı birbirinden? Çünkü çocuk kendi adına söz söyleyebiliyor mu? Görüşü dinlenir diyor. Dinlenir ama tarafların beyanı alınır. Tarafların beyanları davaya etki eder. Çocuğunki değil. Peki çocuğun haklarını savunan bir vekil var mı? Anne ile baba velayetin kimde kalacağı konusunda bir çekişme içerisindeler. Peki çocuk ne düşünüyor bu konuda? Örneğin babasında kalmak istiyor. Görüşünü aldık. En iyi şekilde aldık diyelim ki. Hani o tartışmaya girmiyorum. Peki mahkeme anneye verdi. Çocuk bu kararı istinafa götürebiliyor mu? Götüremiyor. O zaman ne anlamı var görüşünü dinlemenin? Çocuk taraf olmalıdır. Çocuğun içinde bulunduğu, çocuğun hayatını etkileyen her davada çocuğun bağımsız temsili sağlanmalıdır. Bunun mekanizmalarını konuşmalıyız. Özgü Hocam çocuk baroları gibi bir mekanizmadan bahsetti. Bir başkası kayyumluk ya da çocuğun doğrudan temsiliyle ilgili bir mekanizma kurabiliriz. Ya da bugünkü CMK'daki atamaya benzer bir sistem önerebiliriz. Ama bir şey söylemek zorundayız. Çocuğun kanuni temsilcisi dışında <clears throat> temsil edilmesinden bahsediyorum. Ceza yargılaması ile ilgilenen arkadaşlarım bilir. 18 yaşından küçük her çocuğa mağdur olduğunda bir vekil atanır baro tarafından. <clears throat> Ama bu vekilin görevi ne zamana kadardır? Kanuni temsilcisi kendisine bir vekil seçene kadardır. Şimdi düşünün, 12 yaşındaki bir çocuk 16 yaşındaki kardeşi tarafından istismara uğramış. Kendisi mağdur, kardeşi suça sürüklenen çocuk durumunda. Kanuni temsilci hangisinin haklarını koruyacak?
İşte bu yüzden barolar mesela bu boşluğu doldurmak için davalara müdahil olma peşindeler. Şunu açıkça söyleyeyim. Baroların ceza yargılamasındaki davalara müdahil sıfatıyla katılmaları kanımca hukuka aykırıdır. Çünkü baroların konumu bu değildir. Barolar bir davanın tarafı olamazlar. Çünkü o davanın diğer tarafında da bir avukat var. Ve daha da kötüsü, davaya müdahil olarak takip ettiği bir davanın yargılaması sonunda sanığın beraat etmesi gerektiği kanaatine varırsa baro ne talep edecek esas hakkındaki iddiasını söylerken? Beraat mi isteyecek? Anlıyorum ihtiyacın ne olduğunu. Çocukların ceza yargılamasında özellikle aile içi istismar fiillerinde korunmaması nedeniyle o çocukları koruyabilmek için orada bulunma gayretini anlıyorum. Doğru da buluyorum. Ama bunun çözümü bu değil. Bunun çözümü çocuğun bağımsız temsilidir. Ve üstelik barolar bu şekilde suç mağduru olan her çocuğa müdahil olmadıkça, yani bazı çocuklar için müdahil oldukları sürece yaptıkları davranışın hukuki nitelemesi her zaman sorunlu olacak demektir. Dolayısıyla bizim çocuk haklarını savunmak bakımından gelecek dönemde en çok üzerinde durmamız gereken şeylerden birisi de bağımsız temsil olacak. Değerli katılımcılar, çocuk işçiliğinin en kötü biçimleri diye bir kavram var. Çocuk işçiliğinin her biçimi kötüdür. Çocuk işçiliği yasaklanmalıdır. Bir mesleği öğretmek adı altında çocuk emeğinin sömürülmesine karşı çıkılmalıdır. Bunu hem hukukçu olarak hem çocuk hakları savunucusu olarak ama her şeyden önce birer tüketici olarak savunmak zorundayız ve tüketimden gelen gücümüzü kullanmak zorundayız. Kimin çocuk işçisi çalıştırdığını ortaya çıkarmak zorundayız. Her defasında ifşa etmek zorundayız. Çocuk işçiliğinin en kötü biçimi ya da en iyi biçimi ya da orta halli biçimi, kabul edilebilir biçimi, ayrı idare edilebilir biçimi yoktur. Çünkü işçi olarak emeği sömürülen her çocuk eğitim hakkından, oyun hakkından, iyi beslenme hakkından, uyuma ve dinlenme hakkından mahrum bırakılıyor demektir. O yüzden bazı işçilik biçimlerini kötü, bazılarını kabul edilebilir, belli bir yaşa kadar yasak, belli bir yaştan sonra olur bu kadar, biz de vaktiyle zamanında çıraklık yaptık ve böylece kendimizi pişirdik anlayışını eleştirmek ve bu anlayışla mücadele etmek zorundayız. Nietzsche demiş ki sizi öldürmeyen şey güçlendirir. Ama bunu şöyle de söylemek gerekir. Sizi öldürmeyen şey sizi sakat bırakır. O çocuklar o koşullarda olgunlaşıyorlar belki, öyle diyor bazıları, çalışmak çocuğu olgunlaştırır. Ama ne pahasına olgunlaştırdığını söylemiyorlar bize. Çocuklukları pahasına olgunlaşan çocuklar bu toplumun içerisinde yer alıyor.
Eğitim dışına itilen her çocukla ilgili ses çıkarmak zorundayız. Çünkü biliyoruz ki hepimiz iyi bir eğitim alamayan, laik bilimsel bir eğitim alamayan her çocuk ihmal ve istismar edilebilir ve bu çocuk ileride bir ihmal ya da istismarın faili durumuna gelebilir. O yüzden biz çocuklarımızın eğitim dışında bırakılmasını, eğitim dışında kalmasını, özellikle kız çocuklarının eğitim dışında itilmesini önleyecek her şeyi söylemek zorundayız. Sözün özü şu, artık başka bir şey söylemek zorundayız. Mevlana'nın sözleri bize yol göstermeli. Düne dair ne varsa dünle gitti cancağızım. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Yeni şeyler söyleme gücü hepinizle olsun. Teşekkür ederim.
Türkiye Barolar Birliği Çocuk Hakları Komisyonu Yürütme Kurulu üyemiz İzmir Barosu Avukatı Murat Aydın'a çok teşekkür ediyoruz. 1 saat 45 dakikaydı ama biraz sanırım eksik kaldı. Onu burada tamamlayacağız. İki günün özetiydi. En önemli konuları tekrar tekrar gözden geçirmemizi sağladınız. Hepiniz için zor bir süreç biliyorum, artık dayanamıyorsunuz, yoruldunuz. İçerinin havası da biraz bozuldu sanki. Ben de hemen kapatacağım ama kapatmadan önce şu Halil Cibran'ın şiirini yapabildiğim kadar size okumak istiyorum. Çocuklarınız sizin çocuklarınız değil. Onlar kendi yolunu izleyen hayatın oğulları ve kızları. Sizin aracılığınızla geldiler ama sizden gelmediler. Ve sizinle birlikte olsalar da sizin değiller. Onlara sevginizi verebilirsiniz, düşüncelerinizi değil. Çünkü onların da kendi düşünceleri var. Bedenlerini tutabilirsiniz, ruhlarını değil. Çünkü ruhları yanındadır. Siz ise yarını düşlerinizde bile göremezsiniz. Siz onlar gibi olmaya çalışabilirsiniz ama sakın onları kendiniz gibi olmaya zorlamayın. Çünkü hayat geriye dönmez. Dünle bir alışverişi yoktur. Siz yaysınız, çocuklarınız ise sizden çok ilerilere atılmış ok. Okçu sonsuzluk yolundaki hedefi görür ve o yüce gücüyle yayı eğerek okun uzaklara uçmasını sağlar. Okçunun önünde kıvançla eğilin. Çünkü okçu uzaklara giden oku sevdiği kadar başını dimdik tutarak kalan yayı da sever. Çok teşekkür ediyorum hepinize.